Deminki konuşmalarla da ifade edildiği gibi ve artık herkesin bildiği gibi Milli Gençlik Vakfı sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyadaki en büyük gençlik teşkilatıdır. Çünkü Milli Gençlik Vakfı dört yüz tane şubesiyle, yüz bin kayıtlı üyesiyle ve programlı, planlı bütün gençlik kesimlerinde yapmış olduğu ciddi çalışmasıyla bütün dünyanın en önde gelen bir numaralı gençlik teşkilatı olma vasfını hakkıyla kazanmış bulunmaktadır. Ne mutlu size, Allah hepinizden razı olsun. Dünyada belki de ikinci teşkilat Avrupa Milli Görüş Teşkilatı'nın gençlik teşkilatıdır. Çünkü orada da yirmi bin genç kayıtlıdır. Onlar da her hafta üç yüz şubesinde ciddi olarak bütün icra kurulları noksansız toplanıp gayretli çalışmalar yapmaktadırlar. Tabela kuruluşu olmak bir şey ifade etmez. Asıl önemli olan inanç, cihat ruhu ve disiplinli çalışmadır. Bu sıfatlarından dolayı Milli Gençlik Vakfı bugün dünyanın bir numaralı gençlik teşkilatıdır elhamdülillah. Hem üniversite talebeleri ki yirmi bin üniversite talebesi üyemiz var. Öbür taraftan çalışan gençlik, çıraklar, köydeki gençlerimiz. Orta tedrisat gençliği, bütün liselerimizde ve İmam Hatip okullarımızdaki gençlerimiz, Kur'an kurslarımızdaki gençlerimiz, sporcu gençlerimiz, bütün gençlik kesimlerinde canla başla çalışıp onları şuurlandırmak için hizmet eden bir teşkilat olarak hakikaten bütün dünyadaki kuruluşların, gençlik kuruluşlarının en önünde yer almaktadır.